Yıldırım Muhtarlar Derneği Başkanımız, siyasi parti değerli temsilcileri ve yöneticileri, tarih, medeniyet, Türk sinemasına yeni bir soluk kazandırmak, genç sinemacıları desmaz adına sevgi ve saygıyla selamlıyor ve programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bu e, seçkide izlediğimiz filmlerin çeşitliliği, farklılığı ileride e, ortaya çıkabilecek başka benzer e, yapıtları gösterebilmesi, müjdelemesi bağlamında bizleri mutlu etti. Şahsen beni mutlu etti. Perspektifinizin olması gerekiyor. Perspektifi olmayan insan sadece bileği güçlü bir e, ressama dönüşür, teknik ressama dönüşür. E, ben izlediğim işlerin arasında perspektifi olma ihtimali, bir perspektif geliştirme ihtimali olan genç arkadaşlarımızın bulunuyor olmasından dolayı heyecan duydum. Duymaya da devam edeceğimi söyleyebilirim.
Bizler Yıldırım Belediyesi olarak bu noktada yaptığımız tüm edebi ve sanatsal faaliyetlerde insanımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın aktif rol almasını önemsiyoruz. Yaptığımız her özel gün etkinliklerinde, milli bayramlarımızda ilkokuldan liseye, üniversiteye kadar tüm çocuklarımızın aktif olarak aktif olarak rol almalarını sağlayacak yarışmalar düzenliyoruz. Şiir yarışmaları yapıyoruz, resim yarışmaları yapıyoruz. Teknolojik yarışmalar gerçekleştiriyoruz. Yeter ki çocuklarımız kendini gerçekleştirsin, kendini görsün istiyoruz. Bugün de işte birçok filmi belki sinemalarda da seyrederiz. Hatta artık teknoloji gelişti, cep telefonumuzdan, iPad'lerimizden, tabletlerimizden seyrediyoruz. Ama bu işi kendimiz yazmak istersek nasıl olur? Kendimizi nasıl gerçekleştiririz? Bunu önemsiyoruz. Aslında Uludağ Kısa Film Yarışmamız da e, bu bakış açısının, bu perspektifin bir yansıması. Bu yarışmamıza katılan tüm oyuncularımıza, yönetmenlerimize, kıymetli hocalarımıza, jürimize ben bir kez daha emekleri için teşekkür ediyorum.
Pandemi sürecinde hepimiz sosyal medyaya bağ- bağımlı hale geldik ve sosyal medya ne dediyse onu yaptık. Sosyal medya bize neyi doğru dediyse onu kabul ettik ve aslında birbirimize şucu bucu der olduk istemez, ister istemez. Ve farkındalığımızı kaybettik, zamanı değerini e, anlayamadık. Orada da son sahnede saati alıp çıkmamızdaki e, simge oydu aslında.
Da okuyarak mühendis olabilmesidir. Yüzyıllık bir hayalle evlendiği eşinden birkaç yılda ayrılınca iki çocuğunu tek başına büyütebilmesidir.
Öncelikle belediyemize çok teşekkür ediyorum. Bizi kend- bize kendimizi ifade fırsatı sunduğu için. Değerli jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizin gibi değerli bir jüriden bu ödülü almak ayrıca güzel. Onun dışında filmdeki kişi benim annem. Canım anacığım bana her zaman ilham olmuştur. Yani bugün eğer herhangi bir şeyi başarabiliyorsam kesinlikle onun sayesindedir. O yüzden kısaca anam sağ olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Ee, şu an bu ödülü e, gerçekten değer verdiğim hocalarımın e, inisiyatifiyle almak e, <laughs> kendimi çok değerli hissettirdi. E, <laughs> Çok heyecanlıyım. E, teşekkür ediyorum.